R D R iki yalnızca bir açık dünya oyunu değil, aynı zamanda içerisinde pek çok çözülmemiş gizemi barındıran bir yapıya sahip. Bu gizemlerden en dikkat çekeni ise Francis Sinclair ve onun zaman yolculuğu ile bağlantılı olabileceği düşünülen hikayesi. Ancak oyunda yalnızca Sinclair değil, farklı yerlerde bulunan kaya oymaları, esrarengiz çizimler, New Austin'deki yıkım sahnesi ve hatta bir meteor çarpması gibi olaylar da bu büyük bilmecenin parçaları olabilir.
Well, what's eating you, partner?
Eating me?
Oh, I'm sorry, I'll dry up.
What?
See, I'm, uh... Hey, can I ask you a strange question? I mean, it sounds ridiculous, but I'm on the level.
I don't have a clue what you just said.
Well, I'm sorry, sport. Uh, there's these funny rock carvings. They look a bit like this.
Okay.
Yeah, well, the thing is, I sort of like really badly have to find all of them. Now, it's sort of a puzzle thing of me. Eh, I know, it sounds ridiculous, but I'm on the up and up, and it's really important.
Little rock carving.
Yeah, exactly, little rock carvings.
What do you want to do with them?
Well, it's sort of very complicated, and you'll think I'm jazzed if I tell you.
You're what?
Drunk?
Are you?
No, huh, I wish. No, I'm, uh, lost. It's a long story. Can you find the carvings?
I have no idea.
Well, I sort of need them. Hey, listen, if you find them, I'll pay you handsomely. Send me details, if you can. Here's my card.
And if I can't?
Well, I'm sure you can, sport. I'm sure you can. Francis Sinclair.
Arthur Morgan.
Pleasure.
But I don't understand, why do you need these things?
Well, I told you. If I told you, you'd think I was on the hooch.
What?
I'm gonna have a lie down. I don't feel very well. And neither would you if... Yeah, but, hey, what harm could it do?
Francis Sinclair ile West Elizabeth bölgesindeki küçük bir kulübede karşılaşıyoruz. İlk başta bu karakterin diğer N P C'lerden çok farklı olduğunu anlamak mümkün. Giyim tarzı, konuşma şekli ve aksanı bin sekiz yüz doksan dokuz yılındaki tipik Amerikan vatandaşlarına hiç benzemiyor.
Oh, I'm sorry, I'll dry up.
What?
See, I'm, uh... Hey, can I ask you a strange question? I mean, it sounds ridiculous, but I'm on the level.
I don't have a clue what you just said.
Kıyafetleri dönemin modasından oldukça farklı ve bin dokuz yüz yirmili yıllara ait izlenimi veriyor. Konuşma tarzı dönemin yaygın aksanlarından değil, daha çok yirminci yüzyılın başlarında popüler olan transatlantik aksanına benziyor.
You want to do with them?
Well, it's sort of very complicated, and you'll think I'm jazzed if I tell you.
Cümleler hızlı ve dağınık, sanki zamanla yarışıyormuş gibi konuşuyor.
I'm, uh, lost. It's a long story. Can you find the carvings?
Ancak en ilginç nokta Sinclair'ın bizden on farklı kaya oymasının yerini bulmamızı istemesi. Peki ama neden? Bu oymalar onun için neden bu kadar önemli? Francis Sinclair'in yalnızca bizim karşılaştığımız bir karakter olmadığını gösteren ilginç bir detay daha var. Hakkında bir gazete haberi yayımlanmış. Habere göre West Elizabeth bölgesindeki Big Valley'de yaşayan Sinclair, eski kaya oymalarıyla ilgili bazı keşifler yaptığını iddia etmiş. Üstelik yalnızca bir veya iki tane değil, ülke genelinde çeşitli bölgelerde bulunan bu oymaların büyük bir gizem taşıdığını söylüyor. Sinclair'ın bu çalışmaları yerel yetkililer ve özellikle kilise tarafından tepkiyle karşılanmış. Dini liderler onun bulgularının insanların kafir inançlara yönelmesine yol açabileceğinden endişe duyuyorlar. Hatta Peder Sterling Morton bu konuyla ilgili sadece tek bir mesaj ve anlam vardır, o da İncil'in verdiği mesajdır diyerek Sinclair'ın iddialarını tamamen reddediyor. Peki Sinclair gerçekten büyük bir keşif mi yaptı? Yoksa yalnızca yanlış anlaşılmış bir adam mıydı? Kilise neden bu kadar sert bir tepki verdi? Onun üzerinde çalıştığı bu kaya oymaları gerçekten neyi temsil ediyor olabilir? Şimdi bu gizemli oymaların konumlarına yakından bakalım. Elysian Pool'un doğusunda hafif yüksekte bulunan bu kaya oymasında dikkat çeken üç önemli figür bulunuyor. İki yüz sembolü, dişli çark ve yıldırım işareti. Bu sembollerin bir araya gelmesi teknolojik bir gelişme veya enerjinin kontrolüne işaret ediyor olabilir. Deer Cottage'ın doğusunda Roanoke Valley'nin güneyinde bulunan bu kaya oymasında koşan bir adam figürü, Viking gemisine benzeyen bir şekil ve yandan bakıldığında yüz ifadesi gibi görünen bir tasarım var. Viking sembolü tarihsel bir yolculuğu mu temsil ediyor yoksa Sinclair'in geçmişine dair bildiklerini mi işaret ediyor? Moonstone Pond Gölü'nün hemen güneyinde bulunan bu kaya oymasında Mısır piramidi ve palmiye ağaçlarına benzeyen figürler yer alıyor. Antik Mısır'a ait semboller, Sinclair'in zaman yolculuğuyla geçmiş medeniyetlerden ipuçları toplamış olabileceği teorisini güçlendiriyor. Flatneck istasyonunun kuzeybatısında bulunan bu kaya oymasında tek bir figür yer alıyor. Ancak bu figür oldukça önemli. Çünkü Francis Sinclair ile ilk tanıştığımızda elindeki defterde çizilmiş olan figürün aynısı. Bu da bize Sinclair'ın bu sembolleri zaten bildiğini ancak kesin konumlarını bulmakta zorlandığını gösteriyor. Mount Cheyenne'in güneydoğusundaki bu kaya oymasında dikkat çekici bir D N A sarmalı figürü yer alıyor. Hemen sol tarafında içinden sıvı dökülen bir kova benzeri sembol, sağ tarafında ise net olmayan başka bir figürü bulunuyor. D N A sarmalı, genetik veya evrimle ilgili bir ipucu olabilir mi? Owanjila Gölü'nün hemen kıyısındaki bu kaya oymasında yuvarlak şekiller dikkat çekiyor. Ancak en belirgin olan figür bir bacak ve dişli çark. Bu mekanik bir ilerlemeyi mi temsil ediyor yoksa zaman yolculuğu teknolojisiyle mi ilgili? Window Rock'ın güneyinde bulunan en belirgin kaya oyması üç önemli sembol içeriyor. Yüksek binalar, atom sembolü ve nükleer patlamaların ardından oluşan mantar bulutuna benzeyen bir şekil. Eğer bu semboller gerçekten geleceğe aitse, Sinclair'ın bildikleri düşündüğümüzden çok daha ileri bir noktada olabilir.
Fort Wallace hapishanesinin kuzeydoğusunda bulunan bu kaya oyması bulunması zor olabilir. Ancak gösterdiğim yönden ilerlerseniz kolayca ulaşabilirsiniz. Burada net ve belirgin bir şekilde gökyüzüne yükselen bir melek figürü bulunuyor. Peki bu bir metafor mu yoksa gerçekten kutsal bir varlığa mı işaret ediyor? Vineyard Street nehir yatağının üzerinde bulunan bu kaya oyması ilk sırada bahsettiğimiz kaya oymasına benzer şekilde yarım kalmış bir parçanın tamamlayıcısı gibi duruyor. Son kaya oyması oldukça dikkat çekici. Çünkü net bir şekilde bir zeplin tasviri içeriyor. Alt kısmında ise bina çatısına benzeyen figürler mevcut. Bu Sinclair'in geleceğe dair gördüğü bir taşıma aracının tasviri olabilir mi? Şu ana kadar gördüğümüz binalar New York'taki büyük binalara, uzun binalara oldukça benziyor. Ve böylece tüm kaya oymalarının konumlarını bulduk. Bulduğumuz bu konumların hepsini postayla Francis'e göndereceğiz.
I'll make sure it goes out soon.
yirmi dört saat içerisinde Francis bize üç tane kargo gönderiyor. Bu kargoların arasında Kentucky viskisi, on dolar ve biblo diye tabir edebileceğim bir kaya heykel var. Herhangi bir postaneden bu kargoları alabilirsiniz. Kargoları aldıktan sonra üzerinden bir yirmi dört saat daha geçtiğinde Francis bize bir davet mektubu gönderiyor. Mektupta tüm oymaları bir araya getirdiğini ve bunları bizimle paylaşmak istediğini söylüyor. Ancak bu davet yalnızca bir görüşme değil, Sinclair'ın yakında yola çıkacağını belirttiği bir veda gibi görünüyor. Sarhoş olduğumu düşüneceksiniz diyor. Peki ama neden? Bize göstereceği şey o kadar inanılmaz mı? Sinclair sanki bir şeyleri önceden biliyor ve bu yüzden acele etmek gerektiğini düşünüyor. Buluşma noktası olarak Owanjila Gölü ve Strawberry arasındaki orta noktanın biraz kuzeyini işaret ediyor. Mektubun sonunda lütfen oyalanmayın diyor. Bu cümle Sinclair'ın bir yere gitmeye hazırlandığını net bir şekilde gösteriyor. Peki gerçekten bir yolculuğa mı çıkacak yoksa bu son karşılaşmamız mı oluyor? Bu dönemde postalar telgraf üzerinden gönderiliyor. Günümüzdeki gibi elektronik internet üzerinden değil. Bu yüzden bir hayli oyalanacağız. Bakalım Francis'i yerinde bulabilecek miyiz?
Hello? Hello, Mister Sinclair?
Huh?
Oh, hello? Can I help you?
Oh, I'm sorry for intruding. Uh, Missus Sinclair?
Yes, how did you know?
I'm looking for your husband.
My husband.
Yeah.
He's dead. He's been dead since just before Francis was born one year ago.
Your husband, Francis, is dead?
No, this is Francis.
My husband, Tom, is dead.
Uh, I'm a little confused.
Yes, I think you are. What was your name?
Uh, hmm. Uh, that's not important. Excuse me.
Sinclair'ın evine döndüğümüzde kucağında bebek tutan bir kadınla karşılaşıyoruz. Burada önemli bir detay var. Kadın kocasının yani Bay Sinclair'ın ölmüş olduğunu söylüyor. Ancak bebeğin adı Francis Sinclair. Bu noktada klasik bir zaman yolculuğu paradoksu ile karşılaşıyor olabiliriz. Eğer gördüğümüz Francis gelecekten gelmişse neden annesi onu fark etmedi? Ve daha önemlisi, Francis geçmişe geldiyse burada değiştirmek istediği şey neydi? Babasını kurtarmaya mı çalışıyordu? Konuşması oldukça heyecanlı ve garip. Muhtemelen ya Francis'i gördü ve ona bir şey olmasından korktuğu için bize bir şey söylemiyor, bilmemezlikten geliyor ya da gerçekten haberi yok ve evine hırsız girdiğini düşünüyor olabilir. Francis ile ilk karşılaştığımızda bize bir kartvizit vermişti. Kartvizitin üstünde kanatlı bir kum saati var. Bu sembolün zaman ile alakalı bir betimleme olduğu aşikar. Sinclair'ın arkasında zaman manipülasyonu ile ilgilenen, zaman yolculuğuna çıkan gizli bir örgüt olabilir mi? Bu örgüt neyi amaçlıyor? Tarihi kontrol etmeye çalışan bir grup mu? Yoksa kendisi tek başına çalışan bir ajan mı? Francis Sinclair bizim ona gönderdiğimiz kaya oymalarının resimlerini birleştirerek büyük bir tablo oluşturmuş. Bu tablo zaman yolculuğuna dair birçok ipucu içeriyor. Çizimin sol tarafında daha modern dönemlere ait figürler dikkat çekiyor. D N A sarmalı, Zeppelin, gezegenler, atom sembolü, atom bombası ve mantar bulutu. Yüksek binalar, fabrika bacasına benzeyen yapılar ve büyük bir gemi. Bu semboller sanayi devrimi sonrası modern dünyanın unsurlarını ve nükleer çağın başlangıcını temsil ediyor olabilir. Hemen alt kısmında Birinci Dünya Savaşı'ndaki İngiliz askerlerine benzeyen üniformalı figürler, göğe yükselen bir melek ve onun hemen üzerinde bir uçak ya da planör figürü, ölü ya da yere yatmış gibi duran insan figürleri. Bu detaylar savaşın yıkıcı etkisini ve büyük felaketleri mi anlatıyor? Yoksa Francis'in bir olaya müdahale etmeye çalıştığının bir işareti mi? Tablonun sol tarafı modern ve endüstriyel gelişmeleri, savaşları ve bilimsel ilerlemeleri temsil ederken merkeze doğru Francis'in zaman yolculuğu ile bağlantılı sahneler yer alıyor. Portalın içinden geçen Francis figürü, büyük bir portal simgesi ve Francis'in farklı aşamalarını gösteren çizimler. Mesela bir tanesinde bebek hali gösterilmiş, bir diğerinde genç, yaşlı ve ölü hali gösteriliyor. Sağ tarafa geldiğimizde ise antik dönemlere dair semboller göze çarpıyor. Mısır piramidi, dikili taş, Roma sütunu veya çalışan işçi figürleri, bir öküz arabası, Viking gemisi, ve büyük bir göktaşı tasviri. Bu çizimde Francis'in yalnızca yakın geçmişe değil, çok daha eski tarihlere de seyahat ettiği ima eden sahneler var gibi. Şimdi bu sembollerin oyunda karşılığı olup olmadığını inceleyelim ve Francis'in zaman yolculuğu planının ne olabileceğine dair ipuçlarını değerlendirelim. Bu kısımda antik döneme ait figürler bulunurken bizi ilgilendiren kısım buranın üstü. Öküz arabası süren kovboy, düşen meteor, Viking teknesi ve alkol damıtma kazanı. Francis portaldan çıktığında ilk gördüğü şeyleri defterine resmetmiş olabilir. Ancak zaman makinesi ya da portalın açığa çıkardığı enerji çevredeki canlı yaşamı ve nesneleri tahrip etmiş olabilir. Bunun en büyük kanıtları şunlar. New Austin'de tahrip olmuş bir öküz arabası var. Ancak buradaki detay önemli. Öküzlerin üzerinde pençe izleri bulunuyor. Yani olayın tek sorumlusu Francis değil. Burada farklı bir etken de olabilir. Yine de patlamanın izleri zaman yolculuğunun bir yan etkisi olabilir. Oyunda bir Viking gemisi olmasa da bir savaş yaşanmış gibi görünüyor. Etrafta iskeletler, Viking miğferi, baltası ve tarağı bulunuyor. Oyunda bir dikili taş var, yani obelisk. Ancak büyük çizimdeki obeliskin bu olup olmadığı belirsiz. İlk bakışta uzay aracına benzeyen bu şekil aslında bir alkol damıtma kazanına oldukça benziyor. Oyunun farklı noktalarında bu kazanlara rastlamak mümkün. Annesburg'un kuzeybatısında bir meteor çarpması yaşanmış ve büyük bir yıkım yaratmış. Ufak bir parça ise bir evin çatısından içeri girerek bir kişiyi öldürmüş. Peki bu meteor Francis'in yanlış bir zamanda yanlış bir yere ışınlanmasının sonucu olabilir mi? Eğer Francis bu sembolleri zaten biliyorsa neden onları arıyor? Çünkü kullandığı cihaz çevresindeki yapıları rastgele işaretliyor. Ancak koordinatlar kesin değil. Francis bu sembolleri cihazın bıraktığı izler olarak görmüş ve doğru konumu belirlemeye çalışmış. Kayalar portalın açığa çıkardığı enerjiye daha duyarlı olduğu için seçilmişti. Toprak çok daha yumuşak ve yatayken kayalar dikey yüzeyler olduğu için ışığın izi buralarda daha belirgin mi kaldı? Belki de oyunda daha birçok kaya oyması vardı. Ancak Francis sadece bazılarını bulabildi. Bulamadıklarını ise bizimle etkileşime geçerek tamamlamak istedi. Sonuç olarak Francis'in büyük planı ne? Francis büyük çizimde kendi zaman yolculuğuna dair birçok ipucu var. Birden fazla portalın varlığı, farklı zamanlara gitme girişimleri ve her ışınlandığında bir felaketin yaşanması. Francis gerçekten nereye gitmeye çalışıyor? Bütün ipuçları onun rastgele zaman yolculuğu yapmadığını, belirli bir amaca ulaşmaya çalıştığını gösteriyor. Ancak bu amaç babasıyla ilgili olabilir mi? Yoksa çok daha büyük bir şeyin peşinde miydi? Gözümüzü büyük resimden ayırdığımızda masalar üzerinde müsvedde kağıtları görüyoruz. Çizimleri bunlar üzerinde de yapmaya çalışmış fakat bazılarında başarılı olmuş, bazılarında ise başarısız olmuş. Ama en önemlisi bu dünya küresi. Altında yön pusulası bulunan bu küre günümüzde yapılabilecek kadar doğal kara parçaları, kıta parçalarını içeriyor. Yani bu kadar kusursuz olması bin sekiz yüz doksan dokuz yılı için imkansız. Bu da Francis'in bin dokuz yüz ellilerden de sonra bir tarihe gidebileceğini bize göstermiş olabilir. Eğer zaman makinesinin koordinatları kaya oymalarıyla belirleniyorsa Francis'in bu sembolleri birleştirerek doğru konumu hesaplamaya çalıştığını söyleyebiliriz. Görsellerde bin dokuz yüz ellilere ait semboller dikkat çekiyor. Bu da Sinclair'in en fazla bin dokuz yüz ellilere kadar gidebilmiş olabileceğini gösteriyor. Peki Francis neden buraya gitmek istedi? Eğer ellilere gittiğinde nükleer patlamayla ilgili bir şey biliyorsa bunu engellemeye mi çalıştı? Yoksa tarihi değiştiren bir organizasyon için mi çalışıyor? Bana göre en mantıklı senaryo şu. Francis bin sekiz yüz doksan dokuza gelerek kaya oymalarını topladı ve doğru koordinatları belirlemeye çalıştı. Her zaman yolculuğunda bir yıkım meydana geldi. New Austin'daki öküz arabası ya da Ennisworth'taki meteor çarpması gibi. Sonunda doğru hesaplamayı yaparak evinin yakınlarında bir zaman kapısı açtı ve biz gelmeden önce geçmişe veya geleceğe ışınlandı. Zira evinin yakınlarında hemen çıktıktan sonra her zaman olmasa da oradan geçtiğimizde bir insan cesediyle karşılaşıyoruz. Dağılmış ve yine New Austin'de olduğu gibi kararmış bir ortama sahip. Bu da demek oluyor ki Francis işte tam da buradan zaman yolculuğuna çıktı ve istemeden de olsa birinin canını aldı ne yazık ki. Francis'in asıl amacı babasını kurtarmak değil, zamanın büyük olaylarını değiştirmekti. Şunu da eklemeliyim ki Francis'in evinin konumu haritada yok. Yani herhangi bir kulübenin ya da evin haritada illaki bir betimlemesi ve ismi geçiyor. Fakat Francis'in evi yok. Şu ana kadar anlattıklarımın hepsi birer uydurma olabilir. Neden mi? Oyun dosyalarını incelediğimizde bu bebeğin aslında bir N P C değil bir prop, yani sahne nesnesi olarak kodlandığını görüyoruz. Dahası boynunda Montman and Co etiketi var. Montman and Co, Saint Denis'teki bir oyuncak mağazası. Peki bu bir şaka mı yoksa Rockstar'ın bize vermeye çalıştığı bir ipucu mu? Tabii bunu ekstra zahmete girmemek için ve render problemlerinden ötürü de yapmış olabilirler. Sizce bu sorunun cevabı ne? Rockstar bize bir ipucu mu veriyor? Bizimle dalga mı geçiyor? Yoksa farklı bir amacı mı var bunu yapması için? Mesela bebeğin prop olarak tasarlanması ipucundan kastım kadının aslında bir deli olduğunu, Francis'in ise bir sahtekar olduğunu mu söylemeye çalışıyor? Zaman makinesinin gerçek olmayacağını, böyle bir şeyin çok saçma olduğunu mu söylemeye çalışıyor? Bu soruların cevaplarını ise size bırakıyorum arkadaşlar. Francis ile ilgili olan kaya oymalarının ne anlama geldiğini ve Francis'in kim olduğunu bu videoda derledik. Gizemin bir kısmını çözdük arkadaşlar. Gerek internetten bakarak gerekse kendi teorilerimle ben böyle olduğunu düşünüyorum. Ama prop olayı bütün bu gizemi, bütün bu konuştuklarımızı yerle bir edebilir. Sizce bunun cevabı ne? Yorumlarda bunu belirtin arkadaşlar. Gizem videolarının serisinin devamı gelebilir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.